Ben de iyi geceler deyip yatabilirim. Karnım acıkır. Mertem, benim karnım acıktı. Haberin olsun mu diyeceğim. Şimdi mutfağa gidiyorsan demeyeceksin ama dışarı çıkıyorsan... ...tabii ki haber vereceksin. Merak ederim ben öyle gece gece. Nereye gitti diye. Evet. Ay yanlış mı düşünüyorum yani? Ben Adana'dayım. Yanında değilim ki. Yanında olsam ben zaten gönül derim ki gönül kalsana. Daha fena Tuna. Bak gördün ne oldu? Gecenin üçünde mesela ben şırdan yemeğe gidebilir miyim mi diye soracağım. Ay gidebilir miyim demeyecek mi? mesaj? ben şırdan yemeğe diyorum. Karnım acıktı karıcığım diyecek. Allah Allah. Allah Allah. Ya çok özür dilerim gönül. Oğlum niye özür diliyorsun? <laughs> ben özür diliyorum. Özür diliyorum. Yani çok gerçekten özür dilerim. Benim aklıma gelmedi. Yani benim içime kötü niyet olabilir mi gönül? Senin bunu düşünmen bile bir hiç yok şey yaptı yani. Sen benim bir tanemsin. Sen benim her şeyimsin. Özür dilerim. Bak, kusura bakma. Tamam mı sen? Sen de bir şey yapmayayım. Niye öğreneceğim? Şimdi anladın mı tatlım? He, tamam. Şimdi anladım. <laughs> al kızım. Bu ne baba? Cep telefonu, al. <laughs> Bu ne Haluk? Ya içeride öyle boş boş duruyordu. Ben de Zeynep'e veriyorum. Kızım, arkadaşlarına ara, mesajlaş, internete gir serbest. Bunu kabul edemem baba. Cep telefonu kullanmak için çok küçüğüm. Aferin sana kızım. Aferin sana. Kızım, cep telefonu veriyorum sana. Kızmayacağım. Al. Yok, istemiyorum. E çocuk istemiyor. Öyle, niye ısrar ediyorsun? Eğer bu çocuksa havuç kafa neydi o zaman? Ne alakası var? Minik çetin oğlu tez köşe yaptı. Ay sen bizim çocuklarımızı niye karşılaştırıyorsun yani? Duygu başkaydı, Emre başkaydı, Zeynep başka. Belli. Stratejiniz işe yaramadı Haluk Bey. Ben odama gidip kitap okuyacağım. Tamam tatlım, bunu da. Zeynep, iç. Boş ver kitap okumayı falan. Gel oturalım burada beraber böyle ailece televizyon seyredelim. Baba sen ne dediğinin farkında mısın? Evet oğlum sen ne dediğinin farkında mısın? Farkındayım kızım. Diyorum ki burada boş ver böyle birlikte televizyon seyredelim. Yani kitap okuyup da ne olacak? Ha? Bak Duygu o kadar kitap okudu. Hukuk kazandı. Şimdi ne yapıyor? Çocuk bakıyor. Canım bu geçici bir süreç. Evet şu anda çocuğuna bakıyor ama bir zaman sonra kaldığı yerden kariyerine devam edecek. Ya, tabii tabii. Boş ver kızım. Bir gece kitap okumazsan bir şey olmaz. Kal burada beraber televizyon seyredelim. Baba benim bir ritmim var. Bunu bozamam. Programın dışına çıkamam. Bu akşam kitap okumam lazım. Yavrum, güzel kızım. Sen iyisin değil mi? Böyle hasta falan değilsin. İyiyim baba. Alukcuğum, kızımızı rahat bıraksan da... ...o da gidip şöyle odasında rahat rahat kitabını okusa. Hayır, bırakmam. Çünkü bu çocukta bir tuhaflık var. Yani Çocuk dediğin böyle olmaz. Çocuk dediğin yaramazlık yapar, haytalık yapar, tembellik yapar... ...böyle odasına gidip de ders çalışmak istemez, kitap okumak istemez. Ne ister? Para ister, cep telefonu ister. Biz böyle gördük. Baba ben senin bildiğin çocuklardan değilim. Haluk Bey, Zeynep'i Turuncu Hüseyin'le karıştırmayın lütfen, tamam mı? Babacığım izninle odama gitmek istiyorum. Kitap okuyup uyuyacağım. Yarın erkenden yüzme antrenmanım var. Ya boş ver yüzme antrenmanını. Yarın da gitmeyi ver. Harun, mutfak. Hayır salon. Yani artık tartışmalarımızı çocuklar duymasın diye mutfakta yapmak zorunda değiliz. Duyacak ama mutfak. Duysun. Bu çocuk da duysun. Diğer çocuklar duymadı da ne oldu? Havuca bak hala ortada yok. Bu yanında tartışmayın lütfen. Psikolojim bozuluyor. Yok bebeğim biz tartışmıyoruz. Sadece böyle babanla yüksek sesle sohbet ettik. Gel bir seninle odana gidelim. Gel ben seni odana götüreyim. İyi geceler babası. Asrınallah ya. Bir tane normal çocuğum yok. Bravo Haluk. Yani bravo beğendin mi yaptığını? Çocuk babamın nesi var deyip duruyor. <laughs>